Videomuzda slime yani tepki videosu arkadaşlar. Tepki videosu gibi şimdi videomuza başlayalım.
Ay.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ay çok hoş oluyor. Anam.
Şuna bakın.
Orada olup ben de sıkmak isterdim.
Aynen.
Anam. Ay o ne güzelmiş.
Şuna bak, suyunu sıkıyor.
Sulu slime. Ne olduğunu bilmiyorum da yorumlara yazınız. Ama
Sesi çıkan arkadaşlar şunlara bakın.
uf, ben onu hiç yapmak istemezdim. Bir yapıştığında çok zor çıkıyor.
Yapışmıyor.
Nasıl? Bak şimdi sanki geri çıkacak.
Göstermedi. Şuna bakın.
Ay patlıyor ya. Güzel değil mi şu pat?
Bu nasıl bir şey be? Ayşe bazı herhalde bunları Çinler falan çekiyor, Japonlar.
Tabii ki de orada Çinli şeyler yapıyor. Bizim slime zaten bizim Türkiye'de tek bildiğimiz slime'lar. Böyle slime'lar yok. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar 2 dakikalığına videoyu durduruyorum çünkü kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve size öncelikle bir şey diyeceğim. Eğer 20 abone gelirse, aman like gelirse Berat yüzünü gösterecek.
Veya arkadaşlar abone. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Tepki videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 50 like bekliyoruz ya da 30 falan.
Vallahi biz öyle 30 bin falan <laughs> demiyor.
Evet arkadaşlar. Neyse videomuza geri devam geçelim.
Ay su gibi ama hiç çıkmıyor birbirinden.
Şuna bak. Beni de mıncıkla.
Gel mıncıklayayım ben. Şey hani sümber boku biliyor musunuz?
Şuna.
İşte aynen.
Sünger Bob.
Hani daha önceki sarı ona benziyordu.
O arkadaşlar köpüklere bakın şöyle. Baloncuklara.
Aa bak oradan oraya şişiyor. Fark ettim.
Arkadaşlar bu arada bir tane kardeşimiz yazmış onu da. Tepki videosu gelsin ve Roblox gelsin demiş. Roblox'u da çekebiliriz.
Çektin ya.
Arkadaşlar çektim ama hata oluştu. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Oha.
Şey hani ekmek var ya, ekmeği böyle kesiyor. Hatta şey börek.
Hı.
Börek mi kesiyor ya?
İçi turuncu.
Minecraft videosu da çekebiliriz. Tabi orasını pek bilmiyoruz. O kadar.
Siz yorumlara yazarsanız istediğiniz yorumları.
Gökkuşağı. Ana.
Arkadaşlar bu arada ilk başta böyle oluyor. Ya bu onlardan değil.
Bu bizim...
Bazıları ilk başta değişik oluyor. Sonra geri toplayınca slime oluyor.
O ne ya?
Mikrofon. Mikrofon ne yapıyor arkadaşlar sesi gelsin diye.
Demek ki bunun sesi çok küçük.
Ama of.
Üstünde bir şey yokmuş gibi gözüküyor bu arada arkadaşlar. Ama içinde var. Oo. Arkadaşlar bu arada pardon, dışarıda çekiyoruz da ondan sesler gelebilir.
Aynen biraz ses çıkacak. Oh oh oh. Var ya onunla top oynanır.
Hı hı.
Her taraf toz toprak olmayacak. Evde bununla top oynanır. Kuzu nasılmış?
Nasıl yapmışlar?
Aa, çok güzel.
Gözü şişti.
Aa bak arkasında bir şey vardı, gördünüz mü?
Arkadaşlar işte böyle yapmak çok eğlenceli.
Aa krep oldu.
Şimdi o şuna bakın.
Krepi bilen yorumlara like atsın. Krepi biliyorsun değil mi? Krep, krep, krep.
Evet.
Şu yaşımızda YouTube'da çekiyoruz ya bize, helal olsun. Tabii ben...
Arkadaşlar bu arada size tek sözüm, hayallerinizin peşinden koşun bence. Kendinize inanın ve hayallerinizin peşinden koşun.
Hadi bizden büyükler izliyorsa bunu. <laughs> Bir de diyormuş zaten biz koştuk diyormuş. Çok komik olmaz mı?
Olsun. Küçükler okuduktan sonra hayallerinden peşinden koşabilirler.
Bence bunu Allah'ın izniyle bir daha söyleyeyim. Babam gelince ya bana tablet ya da bir kasa alacak. İlk işim Brawl Stars'ın ilk bölümünü çekmek. Ben direkt yüzümü göstereceğim. Abone falan ister atın ister atmayın. Adım ne hackerlar. Dışarı çıkıp da çekeceğim.
Oha arkadaşlar şuna bakın.
Ben her gün tekrar tekrar çekerim var ya.
Oha.
O ne ya? Hani sakız var ya içinden çıkar gibi.
Orada patladı. Oo.
Şey hani bir tane böyle yemek gibi bir şey var o. Ay ne güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Bu bittikten sonra Brawl çekelim mi Brawl? İstesem.
Arkadaşlar şey gelebilir. Ben bir tane hileli oyun yüklemiştim. Birisi de demiş hileli oyun çekebilir misin demiş. Ben de onun için bir tane yükledim dün. Biraz oynadım arkadaşlar. Kendimi geliştirdim. Öyle göstereyim dedim size. Onu çekebilirim.
Bence bundan sonra biz Brawl Stars çekelim. Yarın eğer ben de çıkarsam çekelim onu biz. Hatta eğer ben çıkmazsam siz Emirhan'la çekin.
Arkadaşlar bu arada ben büyük ihtimalle bir günde 2 video çekeceğim. Öyle olabilir. 3 de olabilir.
Kız o nasıl?
Şuna bakın.
<gasps> Baloncukları görüyor musun?
Arkadaşlar ya çok eğlenceli bence.
Oha sen de. Su mu yap? Ha kesin onun içine su katmışlardır. Çünkü slime'a su katınca böyle oluyor.
Yani sulu slime arkadaşlar.
He, aha krep çıktı vallahi çıktı.
Oha şuna bakın.
Acaba nasıl yapıyorlar? Bak gördüğünüz gibi şurada Çin logoları falan var. Çin olduğu her türlü belli. El bombası patlıyor. Buf, buf. Tamam. Sanki içine böyle bir yapışkan madde çık, böyle eline kesin krem sürüyor değil mi?
Evet arkadaşlar, çoğu kişi krem sürüyor eline yapışmasın diye slime'ları. Slime'lar eline yapışmasın diye slime oynarken krem sürebiliyorlar.
Tabii. O ne kız?
Oha. Sert. Hem de bayağı bir sert. Yo, yumuşacık gibi. Oynayınca sert herhalde.
Kaç dakika kalmış?
Az kaldı yani.
Bitmesine 3 dakika kalmış. 3 dakika bitince videoyu kapatırız. Hemen geçeriz Brawl'a.
Oha arkadaşlar şunlara bakın.
Bak kesin ilk önce bununla yapıştırıyorlar, yapıyorlar. Anam pastaya benzedim.
Oo.
Ay.
Arkadaşlar bence bunu kulaklık takıp dinleyin.
Nescafe Gold'dan
Arkadaşlar reklama girdi. Evet arkadaşlar geri geldik. Reklam bitmesini bekledik.
Zaten 2 dakikaymış. Bu ne? Şu kağıt, şey kağıdı. Alfonun yanı niye kaldı?
Evet, alüminyum folyo gibi.
Heh, o kağıt. Diyemiyorum da ben onu.
Yeşil.
Heh. Oraya
Arkadaşlar bu arada benim gibi mavi renkli severler bu yoruma ama bu kanala abone olsun ve like atsın.
Tabii şu an orada diyorlarsınız. Yok ben niye abone olayım? Mavi sesim niye abone olayım? Valla ben Berat'ın işte hep videolarını bulmaya çalıştım. Sonunda bayağı buldum. İlk günden 4 tane yollamıştım. Hepsini izledim ve like atamadım. Like atmayı bilmiyordum. Tek abone oldum.
Ama arkadaşlar siz de atarsanız çok sevinirim.
70 kaç izlenmeydi?
Arkadaşlar bu arada PUBG videomuzda 88 gelmiş. Görüntüleme neredeyse 90 olacak.
PUBG var mı sende?
Arkadaşlar PUBG'yi sildim. Geri yüklerim. Serisi gelir onun.
Şimdi yükleyelim. Tamam mı? Like'ım. Ha oynayalım bak. Brawl'la oynamaya. Tamam mı istersen? Tamam o zaman bir arkadaşlar 2 dakika videoyu dolduruyoruz. Bir yükleyip geliyoruz. 3, 2, 1, bay bay. Ve evet geri geldik.
Evet arkadaşlar geri geldik.
Işınlanmayı bulduk.
Geri yükleyip geri geldik arkadaşlar.
Ay anam.
Yükleniyor şu an.
Ben bir 2 dakika geliyorum. Şey oldu. Buluyorum. İşim çikim olunca yakındadır. Evet. Hadi 2 dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar çok zevkli değil mi ya? Çok zevkli arkadaşlar.
Geri geldim. 2 dakika. Bulamadım. Yerim ağrıyormuş o yüzden. Anam. Allah Allah. Kaç dakika kalmış kız?
Arkadaşlar çok az kaldı.
Bir dakika bir şey soracağım. Bu şu ne bu ne?
Benimki geriden. Geriden sarıyor herhalde.
Ha o hava. Ha bitecek.
Bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldik.
Annesi aradı da.
Pardon. Annem aradı arkadaşlar. Özür dileriz.
Evet. Hani Enes Batur'un da babası arıyordu ya.
Evet arkadaşlar.
Böyle ya tam iki çocuğum arıyor babam ya. Onları ben arasını açmıyorlar ya.
Arkadaşlar bu arada Enes Batur'u sevenler bu videoya like atsın.
Benim annem diyor ki yok Enes Batur diyor, yok Enes Batur kötü. Enes
Arkadaşlar bu arada videomuzun
sonuna geldik.
sonuna geldik. Hepinizi seviyorum ve sağlıcakla.
5 dakika sonra.